İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Yek du se çar. Gomele le le gomele le le malam barkır vay vay çaydan kele. Gomele le le gomele le le malam barkır vay vay çaydan kele. Naveya.
Geçen birini gördüm. Sana selamı var.
Hangi Hasan?
Sivilcem.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga dalga.
Она кричит, везде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи.
Kanka nasıl geçti sınavın?
İyiydi ama arka sayfayı pek yapamadım ya.
Arka sayfa mı vardı?
Kaç kardeşsiniz çocuğum?
Dört erkek kardeşiz teyze.
Hepiniz oğlan mı?
Yok, abim kız. Anne Allah'ını seversen kalk gidelim.
Yok. Çünkü taksiyle geleceğim ben. Aa! Yok yok. Yandım. Yandım yandım. Yandım. Elim yandı. Elimi yaktı. Tamam. Tamam geliyorum ben, kusura bakma. Tamam. Bu ne? Bu ne bu?
Hadi uyuyalım artık. Efendim hoş geldiniz. Öncelikle reklamlarımız var. Akıllarda kalan saçma sapan reklamları sizler için topladık. Sırf uykunuz kaçsın diye. Ondan sonra iki bin on beş yılında yaptığınız rezilliklerle alakalı bir V T R'miz var. Onları derledik, topladık. Ondan sonra böyle nostalji yapacağız. Çocukluğunuza doğru gideceğiz. Yaptık.
Zaten menü tamamen İngilizce abi. Hiçbir şey anlamadım. Garson geldi, ne alırsınız dedi. Rastgele salladım. Şunu istiyorum dedim. beş dakika sonra kravatlı bir adam geldi. Buyurun beni istemişsiniz dedi. Meğer müdürü çağırmışım.
Oğlum lan Elif karıya bak lan, nasıl güzel, Allah çarpsın ki afet ha.
Oğlum çocuğa bak lan, seni anan FETÖ'cü mü bomba doğurmuş.
Allah belanı versin, biraz sakin.
Dün gece yatağıma üç tane yastık koydum. Üstüne de çarşafı örttüm. Ben de gittim salonda yattım. Geri zekalı sivrisinekler sabaha kadar beni aramışlar, bulamamışlar.
Merhaba.
Merhaba bey.
İsim ne?
Berkay.
Berkay. Nerelisin Ber- Berkay?
Rizeliyim.
Rize'nin neresinden?
Çayeli.
Çayeli. Çayeli bize anlat bakalım. Çayeli nasıl bir yerdir?
Kastamonu.
He?
Kastamonu.
Koridorda konuşmayın.
Her okulda bir adet kel müdür yardımcısı bulunur. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından özenle seçilirler. Kafalarının üzerindeki saç yoksunluğu o mevkiye gelebilmek için ne kadar çile çektiklerinin bir sembolüdür. Her daim sinirli olurlar.
Alın şu çöpü şuradan.
İbrahim doksan sekiz.
Ne? Hocam iki puanı nereden kırdınız ya? Ben sabahlara kadar çalışmıştım, hepsini tam çözdüm ya. Olmaz hocam, tüm denk...
Her sınıfta bu soruyu soran sinir bozucu derecede çalışkan bir çocuk her zaman vardır.
Kırmızı kalemle yazdım sonuçları.
Bütün sınıf gizli gizli ona sinir olduğu için içlerinde büyüyen kinlerini teneffüste birbirlerine dalarak giderirler.
elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz.
Bir öğretmen derse ilk on beş dakikasında gelmezse ders düşer. Bu kural müfredatta yazmaz. Ama öğrenciler arasında bir efsanedir. Dersin on altıncı dakikasında gelen öğretmen, öğrencilerin yırtıcı bir çita gibi kapıdan fırlamalarına engel olamayacaktır.
Sınavdan elli alsam hoca da söz.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşamak.
kırk dokuz yanlış, elli yanlış, elli bir yanlış, elli iki yanlış, elli üç yanlış, elli dört yanlış, elli beş yanlış, elli altı yanlış, elli yedi yanlış, elli sekizinci sayfa yanlış, elli dokuz yanlış, altmış yanlış.